Kardeşlerim dizisinde yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Ömer biliyorsunuz arkadaşlar hiç yapmayacağı bir şey yaparak Sarp'a giderek adeta Asiye'nin kurtulması ve ifadesini geri çekmesi için ona yalvardı. Ama arkadaşlar Sarp'ın tavırları gerçekten bizleri üzdü diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar hiçbir şekilde Asiye'nin oradan çıkmasını istemiyor ve ifadesini de geri çekmeyeceğini dile getiriyor. Peki önümüzdeki bölümlerde Asiye oradan nasıl kurtulacak? Biliyorsunuz Sarp konusu hiçbir şekilde ifadesini geri çekmeyeceğine dair görüyoruz. Fikir ve düşüncelerini de görüyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Sarp ifadesini geri çekecek mi? Kimler Sarp ifadesini geri çeksin ve Asiye cezaevinden kurtulsun. Gerçekten Asiye'nin de cezaevi günlerini gördük. Gerçekten çok zor durumda. Bakalım yeni bölümlerde Asiye'yi oradan kim kurtarabilecek? Arkadaşlar Asiye bir iki bölüm sonra cezaevinden ben açıkçası çıkacağını düşünüyorum. Bunu da Sarp bir gerekçe ve bir şey karşılığında yapacak. Bunu da Ömer'e dile getirecek. Büyük bir ihtimalle Ömer ve Süsen'i ayırmak isteyecek. Bakalım detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Asiye cezaevinden çıksın istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bir sonraki Kardeşlerim dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.